Yaşadığımız deprem afetinin ve etkilerinin vehameti fevkalade tedbirler almamızı zorunlu hale getirmektedir. Depremin yaşandığı 10 ilimizi genel hayata etkili afet bölgesi olarak ilan ediyoruz. Arama kurtarma faaliyetlerinin ve sonrasındaki çalışmaların süratle yürütülebilmesini temin için Anayasanın 119. maddesinin bize verdiği yetkiye dayanarak olağanüstü hal ilan etme kararı aldık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kahramanmaraş merkezli 10 ili etkileyen depremlere yönelik koordinasyon çalışmalarının sürdürüldüğü Devlet Bilgi Koordinasyon Merkezi'nde açıklama yaptı.
Deprem yaşanan 10 ilimizi kapsayacak ve 3 ay sürecek bu kararla ilgili Cumhurbaşkanlığı ve meclis süreçlerini hızla tamamlayacağız. Aziz milletim, sadece ülkemizin değil, dünyanın en büyük felaketlerinden birini yaşadığımızın bilinciyle ülkenin ve milletin tüm imkanlarını planlı ve etkin şekilde harekete geçirmenin gayreti içindeyiz.
Pazarcık ve Elbistan merkez üslü iki büyük depremin yaklaşık 13 milyon vatandaşın yaşadığı geniş bir çevredeki 10 ilde büyük yıkıma yol açtığına işaret eden Erdoğan, 4.17'de meydana gelen Pazarcık merkez üssü depremin büyüklüğünün moment tensör analizine göre 7.7, 13.24'te meydana gelen Elbistan merkez üssü depremin büyüklüğünün de 7.6 olduğunu hatırlattı. Erdoğan, deprem yaşanan 10 ilimizi kapsayan ve 3 ay sürecek OHAL kararıyla ilgili Cumhurbaşkanlığı ve meclis süreçlerini hızla tamamlayacağız açıklamasını yaptı.
Felaket alanının büyüklüğü, yıkımın ağırlığı, olumsuz hava şartları gibi sebeplerle arama kurtarma ve yardım çalışmalarında arzu ettiğimiz hıza ulaşamadığımız yerler elbette vardır. Ama afetten etkilenen vatandaşlarımız şundan emin olsun ki devleti kendisine el uzatmak, canını kurtarmak, hayatını kolaylaştırmak için tüm gücüyle çalışmaktadır. Zorlukları birer birer aşarak erişmedik yıkıntı, kaldırmadık enkaz, karşılanmadık ihtiyaç bırakmayacak bir kararlılıkla sahaya yükleniyoruz.
Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle Hatay'ın merkez Antakya ilçesinde yıkılan binaların enkazlarından yaklaşık 30 saat sonra 5 kişi sağ çıkarıldı. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan ve toplamda 10 ili etkileyen 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerin ardından bölgede çalışma yapan arama kurtarma ekipleri çöken binaların enkazlarında ses dinlemesi yaptı. Odabaşı Mahallesi 75. Yıl Bulvarı'ndaki Zeytunlu Apartmanı'ndan ses geldiğini belirleyen Akşehir Arama Kurtarma ekipleri, yığınların altındaki 65 yaşındaki Hatice Özkan'a saat 10 civarında ulaştı. Depremden yaklaşık 30 saat sonra enkaz altından kurtarılan Özkan, hastaneye kaldırıldı. Atatürk Bulvarı'ndaki çöken binalarda jandarma ekipleri ve korucuların da katıldığı çalışmalar kapsamında aynı saatlerde iki enkazdan bir kadın ve erkek sağ olarak kurtarıldı. Başka bir enkazdan da kollarından engelli Cemil Keser saat 10 civarında enkaz altından çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Türk Telekom arama kurtarma ekipleri ise aynı saatlerde Uğur Mumcu Bulvarı'ndaki 7 katlı Mahmut Karakaş apartmanından 55 yaşındaki Ferit Güzeloğlu'na sağ olarak ulaştı. Bölgeye sevk edilen iş makineleri yardımıyla arama kurtarma çalışmaları sürüyor.
Testere. Orada testere var mı hiç?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Adana'da depremden etkilenen ve arama kurtarma çalışması süren bölgede inceleme yaptı. Kılıçdaroğlu, Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli 10 ili etkileyen 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerden zarar gören kente geldi. Çukurova ilçesindeki Yurt Mahallesi'nde yıkılan apartmanın enkazında yürütülen çalışmayı inceleyen Kılıçdaroğlu, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve ilgililerden bilgi aldı. Beraberindeki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve partililerle bir süre çalışmaları takip eden Kılıçdaroğlu, daha sonra Hatay'a hareket etti.
Kahramanmaraş'ta depremlerin ardından yıkılan Menderes Mahallesi'ndeki bir binanın enkazından 15 aylık bebek çıkarılarak hastaneye kaldırıldı. Merkez üssü Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerde enkaz altında kalanların kurtarılması amacıyla AFAD, UMKE, 112 Acil Sağlık, Çevik Kuvvet ekipleri, madenciler ve komando birliklerinin Menderes Mahallesi'nde yürüttüğü çalışmalardan sevindirici haber geldi. Köker sitesindeki 10 katlı binanın enkazından duyulan sesler üzerine çalışmalarını yoğunlaştıran ekipler yaklaşık 31 saattir enkaz altında bulunan 15 aylık Meryem Işık'a ulaştı. Enkazdan çıkarılarak ilk müdahalesi yapılan Işık ambulansla hastaneye kaldırıldı. Bebeğin annesinin de enkaz altında olduğu bilgisi nedeniyle ekiplerin aynı noktada çalışması sürüyor. Kahramanmaraş merkezli 10 ili etkileyen depremlerde arama kurtarma çalışmalarına destek vermek amacıyla Ordu'dan Malatya'ya giden ekipler yıkılan binanın enkazından baba ile kızını kurtardı. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan yazılı açıklamada Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na bağlı 25 kişilik arama kurtarma ekibinin Malatya'da çalışmalara başladığı belirtildi. Ekiplerin Hamidiye Mahallesi Aşıklar Sokak'ta bir apartmanın enkazında küçük bir kızın sesini duyduğu aktarılan açıklamada 8 yaşındaki Sadiye ile babası Şahin Özdemir'le telefonla iletişime geçildiği belirtildi. Bulundukları yer tespit edilen baba ve kızının enkazın altından 7 saatlik titiz çalışma sonrası sağ kurtarıldığı kaydedildi. Açıklamada Sadiye Özdemir'in şu ifadelerine yer verildi.
Mutfakta mıydı?
Mutfakta değildi, bizim odadaydı.
Arka odada.
Eşyalarını almaya gidip bahçeye gidecek.
Niye ben size dedim bahçeye gidin hanım. <laughs> Bahçeye gidin, eşyanız olmaz. Dedim bak.